Herkese merhaba arkadaşlar. Haber Kuşları kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Tarkan'dan yeni paylaşım geldi. Tarkan kızı Liya ile olan karesini tütüler, maskeler filan. Yakında beni makyajlı, ojeli görürseniz şaşırmayın. Olsun kızımın mutluluğu için maskarası da olurum icabında mesajıyla paylaştı. Biz de Tarkan ve kızı Liya'nın o eğlenceli görüntülerini sizlere sunuyoruz. Buyurup izleyebilirsiniz. Umarım videolarımı beğenirsiniz. Kanalıma destek olmak için videolarımı beğenip ve abone olsanız çok seviniriz. Şimdilik bu kadar. Yeni magazin haberleriyle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.